Ordu Arıcılık Araştırma Enstitüsü tarafından hazırlanan Avrupa Birliği'nin 10 milyon avro hibe desteği sağladığı Arım Balım, Peteğim projesi kapsamında yapılan ve proje kapsamında kurulan Balmer Şirketi tarafından işletilen bal paketleme tesisinden Avrupa ülkelerine bal ihracatı yapılıyor. Yapılan sözleşmeye göre yaklaşık 1200 ton karakovan ve süzme balın İngiltere, Almanya ve Hollanda'ya ihracatının gerçekleşeceği bal ihracatının ilk ihracat tırının yüklenmesinde Vali Tuncay Sonel de hazır bulundu.
Bu koli yaptıracağız bunu.
Evet.
Geliyor yolda.
Vali Tuncay Sonel, Balmer tesisinin çalışır ve üretir bir hale getirildiğini ve bugün yurt dışına ihracatının yapıldığını büyük bir memnuniyetle izlediğini ifade etti.
Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın hibe programıyla Avrupa Birliği projesi kapsamında açılan Balmer'imiz 10 milyon euro harcanarak şehrimize kazandırılmış. Tabii burası atıl vaziyetteydi. İçerisi böyle hakikaten o pis sulardan yani kullanılmaz bir vaziyetteydi. Allah razı olsun DOKAP'ımız, Tarım Orman Bakanlığımız, Sanayi Teknoloji Bakanlığımız, Arıcılar Birliği Başkanımız ve Tarım Teşkilatımız hep birlikte burayı daha güzel hale getirdik. Şu an ne mutlu ki buradan İngiltere'ye, Almanya'ya ve Hollanda'ya bal ihracatı yapılıyor. Bal üretiminde Ordu Türkiye birincisi. İnşallah bu ihracat yapılan ülkelerde de farklılar olacak. Tekrar biz buranın bu şekilde üretime kazandırılmasında ve ihracat yapılmasında emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. DOKAP Başkanımızın da buraya bize hakikaten çok büyük katkıları oldu ve hala devam etmekte. Buradan inşallah yüklenici firma da Oflu hemşerimiz çıktı. Şimdi iş daha çok sorumluluk. İnşallah bu üç ülke daha da artacak Allah'ın izniyle.
İnşallah. Tüm Avrupa'ya ve Afrika'ya inşallah bu balı yayacağız.
Süpersiniz. Allah'a emanet olun. Sağ olun. Hayırlı uğurlu olsun.